Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. L G S örnek soru çözümleriyle ilgili çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bugünkü dersimiz altıncı ünite, yani Adventures, maceralar ünitesi. Burada bu ünitede dil bilgisi olarak comparative adjectives, yani karşılaştırmalı sıfatlar, bir de preferences, yani tercihlerle ilgili konular var. Bunlarla ilgili daha önce yayınladığımız videolara sağ üst köşedeki linklerden tıklayarak girebilirsiniz, bakabilirsiniz ve izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim e, sorularımıza. Read the brochures below and complete the sentence. Aşağıda iki tane broşür var. Bunları okuyup e, cümleyi tamamlayalım. Paragliding and scuba diving hakkında. Okuyalım bakalım arkadaşlar. İlk önce ne istiyorlar? Steve loves extreme sports a lot. Extreme sporları çok seviyor. So far, şimdiye kadar, he has tried several activities. Şimdiye kadar Steve e, birçok aktivite denedi. Such as rafting and rock climbing. Rafting ve kaya tırmanışı gibi. He wants to try a different sport. Başka bir spor denemek istiyor. Different farklı demekti. But he doesn't have much money. Çok parası yok. He has two options. İki tane seçeneği var. He prefers going scuba diving. Scuba diving, yani tüplü dalışa gitmeyi tercih ediyor. Ya bunlara bakarak. Because, çünkü. Acaba neden? Şimdi e, parası yeteri kadar parası olmadığına göre demek yoğunlaşmamız gereken para kısmı. Bakın, paragliding, yamaç paraşütü elli dolar her kişi için. E, yiyecek free food, yiyecek ücretsiz. Free bus service, otobüs servis, servisi ücretsiz. Paragliding parachute needs thirty dollars. Hmm. Paraşüt için otuz dolar ihtiyacı varmış. E, scuba diving'de ise burası da elli dolar her kişi için. Free transportation, ulaşım ücretsiz. Equipment included, ekipmanlar da içinde. Free sandwich for lunch, öğlen yemeği için de e, ücretsiz sandviçler olduğuna göre burası toplam elli dolar. Burası toplam elli artı otuz, seksen dolar olduğuna göre en ucuzu e, demek ki e, scuba diving olduğu için e, ücretle ilgili yiyecek parası burada da yok, burada da yok. E, yani ulaşım parası iki tarafta da yok. Ama e, paragliding'de ekipmana para verildiği için D şıkkı, he won't pay for equipment. Yani ekipman için para ödemeyecek. Demek ki doğru şıkkımız D şıkkı arkadaşlar. İkinci sorumuza gelelim. Below, aşağıdaki durumuna göre soruları cevaplayalım. Sorumuz neymiş? What is Martin's favorite extreme sport? Martin'in favori e, extreme sporu neymiş? Bakalım. Extreme sports are popular all over the world. Her tarafta, dünyanın her tarafında meşhur.
People enjoy the adventure and fun. İnsanlar macera ve eğlenceden hoşlanıyorlar. I am one of them. Ben de onlardan birisiyim. I like extreme sports. Ekstrem sporları seviyorum because they are exciting. Çünkü heyecan vericiler. I tried paragliding before. Daha önceden yamaç paraşütünü denedim. And I enjoyed it. Ondan hoşlandım. Then daha sonra I tried water extreme sports. E, sudaki ekstrem sporları denedim. Such as diving, kayaking and rafting gibi dalış, e, kano ve rafting gibi. They are all exciting. Hepsi heyecan verici ama I enjoy exploring the fish and sea animals most. E, deniz ve e, balıkları ve deniz deniz hayvanlarını keşfetmekten daha çok hoşlandım. I think it is more amusing than all other sports. Bence diğer bütün sporlardan daha eğlenceli. I also take photos of different kinds of fish. Aynı zamanda değişik çeşitlerde balıkların e, fotoğraflarını çekerim. Hangisi o zaman e, Martin'in favori ekstrem sporu? Tabii ki diving, dalış sporu. Onun favori sporu arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda ise arkadaşlar bir, yine bir e, safari ile ilgili, gezi ile ilgili. If you want to have a safe and amusing safari tour, üçüncü sorumuzda if you want to have a safe and amusing safari tour, e, güvenli ve eğlenceli bir safari turu yapmak istiyorsanız you should şunlara uymalısınız. Bakalım nelermiş. A safari tour is an amazing experience. Harika bir deneyimdir safari turu. That you will never forget. Asla unutmayacağınız eğlenceli, harika bir e, deneyimdir. You will see the wild animals you have seen on T V in their natural environment. Televizyonda, şimdiye kadar televizyonda gördüğünüz vahşi hayvanları doğal ortamlarında, doğal çevresinde göreceksiniz. If you want to enjoy the safari, safariden hoşlanmak istiyorsanız, keyfini sürmek istiyorsanız, you should be careful, dikkatli olmalısınız. First, önce you should prefer appropriate clothes. İlk önce uygun kıyafetleri tercih etmelisiniz. Your clothes will protect you both from the heat and mosquitoes. Kıyafetleriniz sizi hem sıcaktan hem de sivrisineklerden koruyacaktır. Then you should always listen to tour guides. Devamlı tur rehberlerini dinlemelisiniz. They will always help you. Devamlı onlar size yardım edeceklerdir. Also, aynı zamanda you should never leave the car or go near the animals. Asla arabayı terk etmemeli ve hayvanların yakınına gitmemelisiniz. Don't forget that animals look amazing.
E, hayvanların e, harika göründüklerini ama but, but they are wild, ama vahşi olduklarını asla unutmayın. Finally, son olarak da don't forget that you are tourists. Turist olduğunuzu unutmayın. So bu yüzden you shouldn't disturb the animals while you are taking photos. Fotoğraf çekerken hayvanları rahatsız etmemelisiniz. Evet, buna göre ne yapmalıyız? You should wear comfortable clothes. Rahat, uygun kıyafetler giymelisiniz. Evet, burada ondan bahsetmiştim. You should be close to the animals. Hayvanlara yakın olmalısınız. Olmaz tabii ki arkadaşlar. You should not stay in the tour car. Tur arabasından durmamalısınız, kalmamalısınız. Bu da olmaz. Ayrılmayın dediler. You should not take any photos. Hayır, fotoğraf çekmeyin demediler. Fotoğraf çekerken hayvanları rahatsız etmeyin dediler. Demek ki uygun kıyafetler giymeliyiz. Evet, dördüncü soruda e, bu okuma parçasıyla ilgiliydi. Hemen bakalım. Will help you during the safari. Safari boyunca süresince size yardım edecek. Nedir? Sıcaklık yardım edecek. Olmaz. Sivrisinekler olmaz. Tur rehberleri tabii ki olur. E, wild animals, yabani hayvanlar size yardım edecekler. O da olmaz. Demek ki C şıkkımız doğru şık arkadaşlar. Evet, beşinci sorumuzda ise e, e, yine bir parça var. There is no information about. He. Şu aşağıdakilerden hangisiyle ilgili bilgi yok. Demek clothes, giysiler, equipment, malzemeler, climate, iklim, training ile eğitimle ilgili. Bakalım. Canoeing is very exciting experience. Çok heyecan verici bir e, deneyimdir kanoculuk. But you must plan your trip very carefully. Çok dikkatli bir şekilde planınızı yapmalısınız. Take a, e, take a course because you need to learn safety rules. Güvenlik kurallarını öğrenmeniz lazım. Bu yüzden bir kurs alın. Demek training var. Get appropriate things to wear for all weather conditions. Her hava şartları için uygun kıyafetler alın. Demek ki clothes, kıyafetlerle ilgili de bilgi var. Don't forget to take food and water with you. Ee, yiyecek ve su yanınıza getirmeyi unutmayın. Onunla ilgili bir yok. Ee, the trip, the trip starts with choosing the right place. Ee, gezinti doğru yeri seçmekle başlar. Bununla ilgili de bir şey yok. Choose the right kind of boat. Doğru çeşit e, botu, kayığı seçin. Demek ki bu equipment malzememiz bu olması lazım. İklimle ilgili, yani yaz, kış, ilkbahar gibi iklimle ilgili bir bilgi yok. Altıncı soruda e, an extreme sport complex, bir tane extreme sporlar yapan kompleks e, conducted a research on what people think about extreme sports. İnsanların ekstrem sporlar hakkında ne düşündükleriyle ilgili bir araştırma yapmışlar. Here are some of the answers. Cevapların bazıları burada. Andy, Jessica, Amelia and Jason'a sormuşlar.
What do you think about extreme sports? I love extreme sports. Ekstrem sporları severim. I prefer climbing. E, tırmanış, dağ tırmanmayı, kaya tırmanmayı severim. Tercih ederim. I go climbing with my friends about three times a year. Yılda üç defa, yaklaşık üç defa arkadaşlarımla tırmanışa giderim. Tırmanış yaparım. Andy bunu diyor. Ee, demek ki Andy likes, biz hangisi doğru değil onu bulacağız arkadaşlar. Not correct. Andy dediği doğru. Jessica, I love doing water extreme sports, not the others. Diğerlerini değil ama su ekstrem sporlarını yapmayı severim. I am in love with sea. E, denize aşığım. My favorite is exploring fish underwater. Su altındaki balıkları keşfetmek benim favorimdir dediğine göre Jessica'ya bakalım. Scuba diving'i daha çok seviyormuş. Bu da doğru arkadaşlar. Emily'ye bakalım. I'm afraid of extreme sports. Ekstrem sporlardan korkuyormuş. So I prefer indoor exercises. Yani kapalı yerdeki sporları tercih ediyorum. I do sports three or four times a week. Haftada üç ya da dört defa yaparmış. Emily'ye bakalım. Emily loves sports like bungee jumping. Bungee jumping gibi sporları sever. Hayır, ben korkarım dedi. Ve kapalı yer sporları yaparmış. Demek ki bu şık doğru değil. Doğru şık A şıkkı olacak arkadaşlar. Yani bu bilgi doğru değil. Yine Jason'a da bakalım. Eco-friendly person. E, çevre dostu bir kişiymiş. Evet, Jason diyor ki ben I love nature. Tabiatı severim. So I like sports such as trekking and canoeing. Trekking ve kanoculuk gibi sporları severim. With the school trekking club we try a new route every month. Her, e, her ay okul trekking kulübüyle yeni bir rota belirleriz. Yeni bir rotayı deneriz. Demek ki bu da eco-friendly bir e, spor seviyor. Doğru cevap A şıkkı arkadaşlar. Yedinci sorumuzda ise üç kişi var. Emily, Sandra and Sally. Want to try extreme sports together. Beraber ekstrem sporları denemek istiyorlarmış. However, ama they like doing different kinds of activities. Ama farklı e, çeşitli aktiviteler yapmayı seviyorlar. Emily enjoys being in the air. Havada bulunmayı seviyor. Sandra is interested in underwater sports. Su altı sporlarını seviyor Sandra. Sally is keen on speed. O da hıza meraklı. According to the information above, yukarıdaki bilgiye göre which of the following is a suitable day for all of them? Onların hepsi için hangi gün uygun? Arkadaşlar günlere baktığım zaman Monday'de windsurfing, rüzgar sörfü var. Skydiving, gök dalışı var. Paragliding, yamaç paraşütü var. Bunlar uygun değil. Salı günü archery, okçuluk var. Skateboarding, kaykay var. Hot air balloon, sıcak su bal-, sıcak hava balonu var. Bu da hepsine aynı anda uygun değil. Çarşambaya bakalım. Skydiving, gök dalışı. Emily hava sporlarını seviyor. Motor racing, Motor yarışı, Sally hıza meraklı. E, scuba diving ise Sandra su altı sporlarına meraklı olduğuna göre hepsi için uygun olan Wednesday, yani çarşamba günü. Burada ise parçaya göre yapalım. The text above is mainly about Nick's, Nick'in neyi hakkındaymış bakalım. Nick neyden bahsediyor ilk önce? When I go on holiday, tatile gittiğimde I try different sports, değişik sporları denerim. I tried, denedim, skydiving last summer. Geçen yaz gök dalışını denedim. It requires a lot of courage. Ee, ne gerektiriyor? Çok cesaret gerektiriyor. And it is really exciting. Gerçekten heyecan verici. You jump from a plane with a parachute. Paraşütle uçaktan atlıyorsun. Uh, I have also done rafting and it was awesome. Uh, rafting'i de denedim aynı zamanda. Uh, o harikaydı. You travel down the river. Nehirden aşağı doğru gidiyorsunuz. And try to stay on the boat. Ve de botun üstünde durmaya, kalmaya çalışıyorsunuz. It is challenging and dangerous. Hem zorlayıcı ve tehlikeli. But I would like I would like to do it again. Tekrar onu denemek istiyorum. Yapmak istiyorum. If you ask me which sport I like more, hangisini daha fazla sevdiğimi e, sorarsanız, soracak olursanız I will say skydiving. Evet, burada nelerden bahsediyor bakalım. Nick'in gelecek tatil hakkındaki bir planları değil. Experiences with extreme sports, extreme sportlarla ilgili deneyimleri. Evet, burada birkaç tane denemiş. Onlardan bahsediyor arkadaşlar. Diğer şıklara bakmamıza bile gerek yok. Evet, dokuzuncu sorumuz ülkemizden. Rafting on Çoruh River. Çoruh Nehri'nde rafting yapma. Would you like to try rafting on Çoruh River? Çoruh Nehri'nde rafting yapmayı denemek ister miydiniz? Evet, bunlar, bu bilgiler, buradaki bilgiler hangisi doğru? Doğruyu bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Çoruh River is in the northeast of Turkey. Türkiye'nin kuzey doğusunda. It is one of the top ten white water rivers in the world. Dünyadaki e, en tepedeki e, on akarsu e, nehirlerinden birisi. E, because of the water level, su seviyesi nedeniyle arkadaşlar, the best months for rafting here are May and June. E, Mayıs ve Haziran'da en uygun aylar rafting yapmak için. Many travel companies, birçok seyahat e, şirketleri organize rafting holidays on Çoruh River. Çoruh River'ında rafting tatilleri organize ediyorlar. They provide wetsuits, e, uygun e, su kıyafetlerini e, temin ediyorlar. Helmets, başlıkları, life jackets, can kurtaran yeleklerini and the other necessary things for rafting ve diğer rafting için diğer gerekli şeyleri temin ediyorlar arkadaşlar. While on a rafting holiday, rafting holiday'de iken you can camp by the river, nehrin kenarında kamp yapabilirsiniz, or you can stay in hotels, otellerde kalabilirsiniz ya da e, köy evlerinde kalabilirsiniz. Hangisi doğru? A şıkkı, people have to bring their own rafting equipment. Ee, insanlar kendi rafting equipment'ını getirmeliler. Hayır, şirketler temin ediyorlarmış dedik. If you want to try rafting on Çoruh, go there in the winter. Kışın oraya gidin diyor yapmak istiyorsanız. Hayır, Mayıs'ta ve Haziran'da demiştik. Çoruh is the most popular white water river in the world. Ee, dünyadaki en popüler e, akarsudur. Yani köpüklü köpüklü akan akarsu anlamında akarsudur dünyadaki. Hayır, on on tanesinden biridir dedik arkadaşlar. En popüler olan değil, o, en popüler on tanesinden biridir dedik şurada. D şıkkında ise there are various accommodation options for rafting lovers. Rafting sevenler için çeşitli e, ikamet seçenekleri, kalma seçenekleri var. Tabii ki e, nehir kenarında kamp yapabilirsiniz, otellerde kalabilirsiniz ya da köy evlerinde kalabilirsiniz dediğine göre doğru cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Evet, onuncu soruda ise hangilerinden bahsedilmiyor yukarıdakilerden bakalım. The sky is my freedom. Hatta şuradan başlayalım. Exploring the underwater world. E, su altı dünyasını keşfetme is exciting and mysterious dediğine göre hemen diğerini okumadan underwater scuba diving'den bahsediyor. Demek ki bu var. The sky is my freedom. Gökyüzü benim özgürlüğüm. When I am in the sky, ben gökyüzündeyken bütün stresli şeyleri unuturum. Gökyüzünde paragliding olur. I prefer being in nature. Tabiatta bulunmayı tercih ediyorum. Exploring the mountains, dağları keşfetmek makes me happy. Beni mutlu ediyor because it is challenging. Çünkü o zorlayıcı, sınırları zorlayıcı bir şey. Watching wonderful views over high mountains is incredible. Yüksek dağların e, tepesinden harika manzaraları izlemek inanılmaz. Bu dağcılıkla ilgili bir şey yok arkadaşlar. Son e, yere bakalım. Going on the water in a boat is exciting for me. Hmm. Botta suda gitmek, suyun üzerine gitmek benim için heyecan verici. I put on my equipment and clothing. Malzemelerimi ve kıyafetlerimi giyiyorum. I sometimes feel scared. Bazen korkuyorum when we travel down the water too fast. Çok hızlı bir şekilde nehirden aşağı giderken e, bazen korkuyorum dediğine göre rafting burası. Demek ki motor racing'den bahsedilmiyormuş.
on birinci sorumuzda ise Tom is planning to do something different on his off day. E, tatil gününde, boş gününde bir şey yapmayı, değişik, değişik, farklı bir şey yapmayı planlıyor. He would rather do indoor than outdoor activities. Yani outdoor, yani dışarıda yapılan aktivitelerdense içeride yapılan aktiviteleri tercih ediyor. One of his friends offers him to look at the brochure of sports club. Spor kulübünün broşürüne bakmasını istemiş arkadaşlarından birisi. Evet, according to information above, yukarıdaki bilgiye göre Tom should join the events on the hangi day'de? Hangi günde katılmalı? Bakalım. Kayaking, rafting, bunlar dışarıda yapılan aktiviteler arkadaşlar. Trekking, diving, dalış ve trekking dağlarda, arazilerde gezme, o da uygun değil. Swimming, bowling, yüzme ve bowling sporu, evet içeride yapılır. Swimming dışarıda da yapılır ama içeride de yapılır. Diğer maddelere bakalım. Maddeye canoeing and skydiving, kanoculuk ve gök dalışı, bu da dışarıda. Demek ki e, yüzme ve bowling sporun deniyor. Onun için üçüncü gün kulübe gitmesi gerekiyor. on ikinci ve son sorumuza gelelim. A university club is organizing a five-day extreme sports camp for students. Öğrenciler için bir üniversite beş günlük bir ekstrem spor kampı organize ediyor arkadaşlar. The club prepares a form to find out students' preferences for the activities. Aktiviteler için öğrencilerin tercihlerini öğrenmek istiyor, ortaya çıkarmak istiyor. Yukarıdaki forma göre, forma baktık. E, çarşamba günü skydiving, surfing, e, Perşembe günü mountain biking, hang gliding, Friday bungee jumping, rock climbing, Saturday paragliding, canoeing, Sunday scuba diving, kayaking. Bunlara göre öğrenciler e, students can try, deneyebilirler. An, an air sport on each day except Sunday. Pazar hariç, except hariç demekti. Pazar hariç e, her bir gün bir hava sporu yapabilirler. Bakalım. E, çarşamba skydiving, evet hava sporu var. Perşembe hang gliding, evet havada yapılan bir spor var. Friday bungee jumping, havadan atlanıyor. O da var. Rock climbing değil ama bungee jumping var. Saturday paragliding o günde var. Sunday pazar günü scuba diving ve kayaking, bunlar havada yapılan değil. Evet, A şıkkı kenarda dursun. Olabilir arkadaşlar. B'ye bakalım. Water sports on Thursday and Friday. Ee, Perşembe ve Cuma günü su sporları. Mountain biking, hang gliding su sporu yok arkadaşlar. Friday'de de bungee jumping, rock climbing su sporu yok. Bu olmaz. Only team sports on Wednesday. Çarşamba günü sadece takım sporları. Skydiving, e, Yani takım sporu takımla beraber yapılıyor ama tek başına da yapılabiliyor. Surfing de yine tek başına da yapılabiliyor. İlla ki takımla olacak diye bir şey yok. Bu da olmaz. Indoor sports at the weekend, hafta sonunda e, kapalı yer sporları. Hafta sonunda bakın paragliding var, canoeing var, scuba diving, bunlar dışarıda yani outdoor sportslar. Demek ki arkadaşlar doğru olan A şıkkı. Evet, e, sorularımız bunlar da. E, umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. E, biraz dersimizin başında söylediğim gibi bu ünitede işlediğimiz e, preferences, tercihler ve e, comparative adjectives, karşılaştırmalı sıfatlar konusunu e, daha önce yayınladığımız videolardan izleyebilirsiniz. E, takip etmeyi, abone olmayı ve arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim. See you later.